Teklif sahibi olarak İstanbul Milletvekili Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi'yi söz veriyorum. Süreniz beş dakikadır. Buyurun Sayın Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. İhlas Finans Özel Kurumu'na para yatırıp da yatırdığı paraları on sekiz yıldır geri alamayan vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermeyi amaçlayan bu teklifin tam on dört yıllık bir geçmişi var. on dört yıl önce iki bin beş yılında Bankacılık Kanunu tasarısı Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülürken sabaha karşı Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri olarak vermiş olduğumuz bir önergeyle İhlas Finans Kurumu'nun tasfiyesinin de T M S F'ye devredilmiş olan bankaların tasfiyesinde olduğu gibi T M S F tarafından yürütülmesini önerdik. Önergemiz o tarihte Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Daha sonra Genel Kurul'da bu önerge AK Parti grubunun çoğunluk oylarıyla tasarı metninden çıkarıldı. İhlas Finans Kurumu iki bin bir krizi sürecinde tasfiye sürecine girdi. iki bin bir krizinde hatırlayacaksınız, Cumhuriyet tarihimizin çok ağır bir ekonomik krizini yaşadık. Ülke olarak bu krizin etkilerini hissettik, yaşadık. Bu krizde bankacılık sektörü çok ağır bir hasar aldı. Bu hasar çerçevesinde hazine yirmi iki milyar doları kamu bankalarına, yirmi yedi milyar doları da batmaları nedeniyle T M S F'ye devredilen bankalar olmak üzere toplam kırk yedi milyar dolarlık bir kaynağı bankacılık sektörüne aktardı. T M S F'ye devredilen bankalara aktarılmış olan yirmi yedi milyar dolarlık kaynakla T M S F bu bankalara para yatırmış olan vatandaşlarımızın mevduatlarını ödedi. Öte yandan T M S F bu ödemeyi yaparken bu bankaların tasfiye sürecinde başlattı ve bankaların hakim hissedarlarının, yani banka sahiplerinin mal varlıklarına gitmek suretiyle bunları paraya çevirerek alacağını tahsil etme yoluna gitti. Böyle bir süreci yaşadık. iki bin bir kriz sürecinde batan sadece yirmi bir özel banka değildi. Sadece bankalar değil, özel finans kurumları da bu krizden payını aldılar. İhlas Özel Finans Kurumu da B D D K tarafından yayınlanan Şubat iki bin bir tarihli bir kararla faaliyeti durdurularak tasfiye sürecine sokuldu. İşte iki bin bir yılından bu yana İhlas Özel Finans Kurumu'na para yatırıp da paralarını hala alamamış olan vatandaşlarımızın bu paralarını almalarını sağlamak için bu kanun teklifini huzurunuza getirmiş bulunuyoruz. Bu teklif kabul edilirse İhlas Özel Finans Kurumu da tıpkı T M S F'ye devredilen bankalar gibi T M S F tarafından tasfiye tabi tutulacak ve alacağını alamamış olan mevduat sahiplerinin paraları kendilerine ödenecek ve bu nedenle hazinenin uğramış olduğu kayıp ve zarar da İhlas Finans Kurumu'nun sahiplerinin mal varlığına gidilmek suretiyle kendilerinden tahsil edilecektir. Sayın milletvekillerim, bu çok acılı bir hikayedir. İhlas Özel Finans Kurumu'na para yatırıp da paralarını alamamış olan vatandaşlarımızın hayat öykülerini, yaşadıkları acıları, sıkıntıları dinliyorsunuz. Yakın çevrenizden eminim bunları dinlemişsinizdir. Dinleyen arkadaşlar vardır. Gazetelerde bunların haberlerini her gün okuyorsunuz. Ben yıllardır bu vatandaşlarımızdan yakınma alan, şikayet alan, mektup alan, mail alan bir milletvekiliyim. iki bin on dört yılına, yılında bana mail atmış olan birkaç vatandaşımızı dün aradım. Kendisiyle konuştum. Bakın Denizli'de, Denizli'nin Çal ilçesinde yaşayan Halime Poslu ablamız yetmiş bir yaşında, kanser oldum evladım diyor. Bu paramı alamadım. Eşimin Almanya'da biriktirdiği paraydı. Yatırdık bu parayı alamadım, kanser oldum. Evladım var, onu evlendirerek ölmek istiyorum diyor. Hiç mi sana ödeme yapmadılar dedim. Üçlü koalisyon döneminde bana üç yüz yetmiş altı dolar ödendi. O tarihten bu yana bana ödeme yapılmadı. Bir devir temlik sözleşmesi imzalatmak istediler. Bunu da imzalamadım. İmzalayanlar paralarını alamadılar çünkü dedi bana. İzmir'de bir vatandaşımızla konuştum. Babası ölmüş, İhlas Finans'a yatıran baba ölmüş, çocuk evlat İzmir'de yaşıyor. Yatırdığımız paraların karşılığında bize yedi tane devre mülk verdiler dedi. Etrafıma danıştım. Yatırdığımız para yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz.
Toparlayalım Sayın Milletvekili. Açıverin.
Ne yapayım, alayım mı almayayım mı? Al dediler. Bunu alamazsan hiçbir şey alamazsın bir daha dediler. Aldık. sekiz tane devre mülk verdiler bana dedi. beş yüz bin liramın karşılığında. Bunları satmak istiyorum. elli bin lira veren olsa satacağım diyor. Satamıyorum. Devre mülkünde her sene iki bin, üç bin lira aidatı var dedi. Bunu ödemekte zorlanıyorum dedi. Bu hikayeleri çoğaltabiliriz. Acılı aileler çözüm bekliyor, dert bekliyor. İhlas Özel Finans Kurumu'na para yatıran vatandaşlarımızın para yatırma nedeni nedir?
Bildiğim bir konuyu, cevabını bildiğim bir soruyu bu vatandaşlarımıza sordum. Biz faiz haramdır diye yatırdık bu parayı dediler. İnancımız gereği yatırdık. Bankaya yatırmadık. Banka faiz veriyor. Biz şimdi inancımızın cezasını mı çekiyoruz dediler. Değerli milletvekilleri, bu vatandaşlarımız İslam'ı bir hayat biçimi olarak yaşıyorlar. Onu sadece ibadetlerle sınırlı tutmuyorlar. İslam kulun her amelini, hayatın her alanını kapsar. Biz de hayatımızı...
Toparlayalım Sayın Milletvekili.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. İslam hayatın her alanını, kulun her amelini kapsar. Biz de bu anlayışla yaşamımızı tanzim ettik ve paralarımızı faiz haram olduğu için İhlas Özel Finans Kurumu'na yatırdık. Bu paralarını T M S F bankalarına yatıranlar, yani faiz veren bankalara yatıranlar paralarını aldılar. Ama faiz haramdır düşüncesiyle inancı gereği parasını İhlas Özel Finans'a yatırmış olanlar alamadılar. Yazıktır, günahtır. Değerli milletvekilleri, iki bin beş yılında bu önerge, bu kanun teklifimize konu olan husus önergeyle Bankacılık Kanunu'na Plan ve Bütçe Komisyonu'nda eklenmişti. Genel Kurul'da AK Parti çoğunluğu tarafından o madde Bankacılık Kanunu tasarısından çıkarıldı ve kanun öyle yasalaştı. Sizden rica ediyorum, iki bin beşteki gibi aleyhte değil, lehte oy kullanın. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.